Mülteci ruh sağlığına genel olarak e, bakışımız, e, bunun genel bir Türkiye sorunu olduğu, genel Türkiye sorunu olduğu derken bir kamp mülteciliği değil elbette Türkiye'de yaşanan. Çoğunlukla ki dört milyona ulaşan bir mülteci sayımız var. Bunların çoğunluğu şehirlerde yaşıyor ve büyük bir kısmı sınır şehirlerde e, ve bundan da önemli bir kısmı belki metropollerde, başta İstanbul, Ankara, İzmir olmak üzere metropollerde. Yeni yeni bazı pilot kentlere de yerleştirmeler başladı. O yüzden bir ülke mülteci sorunu olarak gördüğümüz için biz genel olarak bu soruna yaklaşırken topyekün bir Türkiye'de yeterlilik geliştirme çalışmalarının öneminin altını çiziyoruz. Yeterlilik geliştirme çalışmaları derken de eğitim, ağırlıklı olarak eğitim çalışmaları. Özellikle de alanda çalışan psikososyal uzmanlar ve hekimlere yönelik verilecek eğitim çalışmaları. Elbette ki buradaki hedef kitle başlıca olarak Suriye'den gelen meslektaşlarımız, psikososyal uzman olarak çalışanlar ya da hekim meslektaşlarımız. Ama yine de etkilenen topluluk olarak Türkiye'li hekimlere ve psikososyal uzmanlara da bu konuda eğitimler veriyoruz. Çok multidisipliner bir alan olduğu için biz de multidisipliner bir yapı içinde çalışmaya özen gösteriyoruz. Bu yapı içinde de zaten kamu kuruluşları veya sivil toplum örgütleri, özellikle Birleşmiş Milletler örgütleri ya da kurumlarıyla sıkı bir işbirliği içine giriyoruz. Bugüne kadar hem Türkiye'li hekimlerin, hem Suriyeli hekimlerin, hem Suriyeli psikososyal uzmanların, hem Türkiye'li psikososyal uzmanların çeşitli düzeylerde eğitimlerini yapmaya çalıştık. Bu eğitimlerdeki en önemli çıktığımız kalıcı ve sürdürülebilir bir yapı oluşturmak. Ee, sürdürülebilirlik için de elimizdeki en önemli araçlardan birisi açıkçası süpervizyonlar. Yani bir şekilde eğitim sonralarını da desteklemek. Bunun için de mümkünse iki ayda bir arkadaşlarla yüz yüze gelip gördükleri olguları ya da alanda karşılaştıkları sorunları tartışmayı tercih ediyoruz. Yine önemli konulardan biri aslında alanda çalışan insanların öz bakımı. Bir şekilde bu öz bakımlarına destek. Öz bakımdan kastettiğim insanların yaşayabileceği ruhsal sorunlar. Psikososyal uzmanlar ve hekimleri kastediyorum. Bu yüzden de İngilizce self-care olan öz bakım çalışmalarına da ayrıca önem veriyoruz. Tüm yaptığımız yeterlilik geliştirme çalışmalarında bu öz bakımla da destekleyerek sürdürmeyi planlıyoruz. Yeterlilik geliştirme kadar bizim için önemli sorunlardan biri ki yeterlilik geliştirmede temel olarak hedeflediğimiz alanlardan biri ruh sağlığı elbette. Ama e, şimdilerde de önemli sorunlarımızdan biri uyum güçlükleri, uyumun yarattığı ruh sağlığı sorunları. Çünkü biliyoruz ki yaklaşık olarak dört milyon e, kadar olan mültecinin önemli bir kısmı ülkemizde kalacak. O nedenle de bir şekilde tırnak içinde bir Arap etnik azınlıkla uzun yıllar boyunca birlikte yaşayacağız. Bu nedenle uyum bizim için çok önemli.
Uyumla ilgili de e, çalışmalarımızı, özellikle uyum ruh sağlığı güçlüklerini aşmak için yaptığımız çalışmaları da bu eğitim programları içine dahil ettik, etmeye çalışıyoruz. Ama biraz hani somut olarak örnekleyecek olursam uyumla ilgili biz de alanda e, çok ciddi fark ettiğimiz ya da fark etmediğimiz pek çok güçlükle karşılaşıyoruz. Fark etmediğimiz diyorum çünkü bunların bir kısmı çok fark etmediğimiz ayrımcılıktan ya da damgalamaktan da geliyor. Örneğin Kilis'te çok büyük özverilerle çalışan bir psikososyal uzman arkadaş şunu söylüyordu: Ben yıllardır buradayım ama bir kez bile Arap baklavası yemedim. Bu da elbette çok iyi niyetle söylenmiş bir söz ama oradan biraz bir mesafe e, hissiyatı da doğurdu bizlerde ki onda da öyle bir his doğmuştu. Yemeklerde sık konuşan, muhabbet eden iki topluluğun üyeleriyiz. Örneğin bir Suriyeli hekim arkadaş bir eğitim çalışması sonrası şunu demişti: İşte dört yıldır Türkiye'deyim ve ilk kez akşam yemeği yediğim Türkiye'li hekimler sizlersiniz şeklinde. Bu da bir miktar e, farkında olmadan araya koyduğumuz mesafeleri, tıpkı Suriye'nin baklavalarını yemeyen psikososyal uzman arkadaş gibi farkında olmadan araya koyduğumuz mesafeleri bize anlatan bir durum ki bununla başa çıkmanın çeşitli yollarını öncelikle kendimizi fark ederek bulmaya çalışmamız gerekiyor.